Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem Yıldızımız düşükse Yıldızımızı yükseltmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle Yıldız halkımızı yükseltip ailevi haklarımızı yerine getirebiliriz. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işte eşinizle aranızda olan sorunları ortadan kaldırmak için yapılacak bir işlemdir. Bu işlemi yaptırmak için bana WhatsApp'a ulaşabilirsiniz. Sizlere elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Ben Ertuğrul olacağım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul olacağım. Bugün sizlere farklı bir işlem anlatacağım. Komşularınız aranızda büyük husumetler, sorunlar varsa evinizi satmaya gerek kalmadan ya da taşımaya gerek kalmadan bu sorunları halledebileceğimiz bir işlem anlatacağım. Bu işlemde aranızdaki bütün husumeti çözüp komşularınıza hiçbir sorun kalmadan normal yaşantınıza devam edebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.